Kaçma kaçma, Allah senin canı. Anam nereye flash attım? Sıçtım sıvadım ya. Şuna bir kere vursam. Allah belanı versin senin Garen ya. Ya anasını sattı mı ya? Ya. Oğlum bu nasıl kaçıyor böyle ya? Oğlum ben ne vuruyorum lan? Oğlum bu ne vuruyor böyle? Gavur gibi vuruyor lan. Ha bunu kesemeyiz işte. Bu piç bir hero. Çıkarım ya. <laughs> Oğlum iki kule kovaladım adamı. Bir de kestim üstüne üstelik ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Kuleyi kaçırdın. Bakalım 1v3 atabileceğiz mi? Vallahi atıyor lan hero. Oha oğlum. Şuna bak, şuna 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 şuna. Bugünlerde çok AFK geliyor abi bana ya. Öyle böyle AFK gelmiyor. Şansıma ilk defa bir oyun bak. 7-8 oyundur bana geliyordu. Arkadaş bize kalana bak. Draven oynayacaktım ADC. Gitti adam ilk pickten kilitledi ADC'yi. Pezevenk. Neyse oynayacağız gari, yapacak bir şey yok. Ben tanklıyım, senin canın gitmesin. Nasıl lan? Aşağı koridoru nasıl 2 oluyor ha? Bunlar kavga etti o zaman. Ne fitliyor fitliyor aynen. Git başımdan evladım. Öl lan. Lan öleceğim. <laughs> Jang olmasaydı ölmüştüm ya. Gördüm kanka seni. O fitliyor ya. Nasıl abi ya? Nasıl tek yiyorum böyle lak diye. Tank değil mi oğlum bu hero? Garen, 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 Garen. Panasonic. Panasonic. Garen güzel vuruyor abi ya. Garen güzel vuruyor. Keser beni. Kafa kafaya keser beni yani. Bu sefer ben kestim galiba bunu. Allahu Ekber. Oğlum 3. dakikadan kule mi? Tabi fitlerse herif. Şöyle koşu yoluna. Madem alt koridoru deli deştim. Aa burada. Gel sen de gel. <laughs> Aa yakalandın. Rio. Çık oğlum çık çık çık. 10 kişi geldi, çık işte. Neyini zorluyorsun amına koyayım ya.
Oğlum mana yok. Öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz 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 öleceğiz. Ananı. Bana bedava bir kill verir misin kankam? Teşekkür ederim. Meleklerin gitmeye korktuğu yere. Oo, bu çok vuruyor ha. Ben de güzel vuruyorum ama. Ben kestim ki seni. Kestim kaçtım bir de. Üst yol oldu kanka. Aa, öldürdü lan. Mid düştü. Gidelim bir de ya. Vallahi üste düştü. Junk burada. Ben aldım. <laughs> Mid gidiyor amına koyayım ya. Oğlum kuleleri tutun. Kulelere bedavadan free free vermeyin. Öldün ki. Nereye gidiyorsun amına koyayım? Aha da midde yine fight var. Hemen geliyorum. Junkları sağlam bunların ha. Hadi lan ben aldım. Aha ben aldım. Sen de öldün ki. 2'de 2. Yok mu 3'te 3'üm? Bugünlerde çok AFK geliyor abi bana ya. Öyle böyle AFK gelmiyor. Şansıma ilk defa bir oyun bak 7-8 oyundur bana geliyordu. Ya gitme gitme. Bu AFK olmayabilir ha. İtleriğine fit diyor olabilir. Öl artık ya. Niye debeleniyorsun ki bu kadar? Bakalım 1v3 atabileceğiz mi? Vallahi atıyor lan Ero. Oha oğlum. Şuna bak, şuna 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 şuna. Vallahi 1v3 atıyor. Aha da öldük. Çok götümüz kalktı birader. Beyler. Nereye gidiyorsun oğlum? Kuleyi kaçırdın. Oğlum kuleyi kaçırdın, kuleyi. Ben buradan çıkabileceğim mi? Çıkarım ya. <laughs> Oğlum iki kule kovaladım adamı. Bir de kestim üstüne üstelik ya. Ama Hero'nun yine de hasarı o kadar değil be.
Öldüm öldüm. Siktiler belamızı. Arkadaşlar yine ben geliyorum. Aha, aşağıda yine bedava kill gördüm. Gideyim onu bir kere daha keseyim. <clears throat> Durmadan koridor ittirip duruyor şaka maka. Lan oğlum ne yavaşlattı beni? Yırtıl. Yırtıl kardeş. Ya sen V oynuyor ya. V 13'e 5 gidiyor oğlum. V vallahi belamızı kesecek ha. V oynuyor bak. Şaka maka oynuyor ha. En ufak hatamızda kaybederiz oyunu. Bunu kaçırmayacağımı bildiğim için açtım her şeyimi. Sen de öldün. Oğlum ben ne vuruyorum lan? Oğlum bu ne vuruyor böyle? Gavur gibi vuruyor lan. Ha bunu kesemeyiz işte. Bu piç bir hero. Şuna baksana. Ölecek gibi değil anasını sattım Eros'u. Şuna bak ya. Bir de nasıl hareket hızı var piç kurusunun ya. Sen bana bedava kili versene. Ben bedava kilimi istiyorum. Anam nereye flash attım? Sıçtım sıvadım ya. Şuna bir kere vursam. Biz böyle giderse bu maçı kaybedeceğiz. Şu Garen'i kesersek gerisi kolay bak. Abi nasıl kaçıyor şuna bak ya. Oğlum canım gitmiyor canım canım. Şu Garen şerefsizi nasıl kaçıyor abi ya? Adam bir şey basıyor uçuyor anasını satayım ya. Her saniye mi geliyor o bastığı şey? Kuleden hasar da yemiyorum ha. Hadi oğlum gelin de kapışalım ya. Öl lan. Garancım sal beni. Bir bırak peşimi ya. Bu sefer salmayacağım seni oğlum. Ya anasını sattı mı ya? Ya. Oğlum bu nasıl kaçıyor böyle ya? Beni de kesmesin. Oğlum bunlar nasıl hızlı koşturuyorlar böyle ya? Allah belanı versin. Gel artık buraya lan. Oğlum sen ne uğursuz bir herosun. Gelsene buraya. Oğlum kaçma kaçma. Allah senin canın. Buraya gel. Allah Allah. Neye kaçıyorsun kanka ya?
Ulan çalayım dedim çalamadım iyi mi? Ben gidiyorum base'e. Gitmeyeyim mi? Gitmeyeyim oğlum. İtem alacak daha para birikmemiş. Kaç para istiyor iteme? 3K istiyor. Ha, şimdi bunu da aldım mı gideyim. Selamun aleyküm ben geldim. Oo, çok büyüdü lan bu. Oğlum bu her levelde acaba bu kadar fazla büyüyor mu? Bu gene kaçacak ki. Kaçıyor abi o ya. Şunu bir öldürebilsem var ya. Allah belanı versin senin Garen ya. Ulan sana da ne tilt oldum biliyor musun birader? Öldü lan. Oha ne vurdum oğlum ben. Onu size bıraktım, ben bunu kovalıyorum. Gel lan buraya. Oğlum debelenme debelenme. Debelenme. Ha ne oldu? Lan oyun bitmiş. <laughs>